Biz T C Akademi, zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akran öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz T C Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış.
T C Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce dersindeyiz. beşinci sınıf birinci dönem ikinci yazılıya hazırla- hazırlanıyoruz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki iki Ocak iki bin yirmi beşe yeni bir e, giriş yaptık. Umarım bu yıl e, çok güzel hedefleriniz olur. Sınavlarınız çok güzel geçer. Başarı, sağlık, huzur, mutluluk elde edersiniz arkadaşlar umarım. Ee, bakalım kimler burada? Bugün kimlerle bu dersi işleyeceğiz? Ee, Bediran, Filiz, Cemre, ee, Ada da buradaymış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, evet, Alin de burada. O zaman evet, İsmet de gelmiş. Hoş geldin İsmet. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi böyle bir e, konu dağılımlarımız var. Ee, arkadaşlar M E P e, bize yani beşinci sınıflara birçok e, senaryo örnek soru verdi. Birazdan bunlara bakacağız. Hatta senaryomuza şimdi bakalım arkadaşlar. E, hello, my Tom Games and Hobbies ve My Daily Routine konusundan sorular gelecek arkadaşlar. Örnek soruları da her zaman yaptığımız gibi ders sonunda çözmeye ayıracağız arkadaşlar. E, o zaman konularımızı da size verdik. O zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, böyle bir e, soru gelirse karşınıza ilk metni okuyacaksınız. Hello, my name is Ernie demiş. E, I am from Russia. I am Ru- Russian. E, arkadaşlar şimdi ne ve şunu kopyalayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. E, age ne demek? E, yaş demek arkadaşlar. E, yaşı yaşı var mı arkadaşlar burada? Evet, yaşını eklemeyi unutmuşuz. E, o zaman ben ekleyeyim, siz yaz, yazın. E, I am eleven years old demiş. Ee, Nevra gelmiş bu arada. Hoş geldin Nevra. Evet, eleven on bir de yazabiliriz. Eleven. Nationality yani milleti nedir arkadaşlar? Russian. Ve country, bakalım country bekliyoruz. Bekliyoruz Russia. Ee, o zaman arkadaşlar böyle çerez gibi bir soruyu atlatmış olduk. Şimdi bu like dislike sorusu arkadaşlar. Sınavda da karşınıza gelebilir bu, bu tür sorular. Şimdi burada Mary'nin ee, sevdikleri ve sevmedikleri var. Play basketball, play do puzzle, play chess. Sevmedikleri ise go hiking, play hangman, play soccer. Yani play soccer, play football demek arkadaşlar. Şimdi true false şeklinde yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi Mary likes playing soccer. Şimdi Mary bu. Like, bakalım like da playing soccer arıyoruz. Evet, playing soccer burada. Ee, bu playing soccer yani playing ee, football ee, arkadaşlar sevmediklerinin içinde. Yani e, false oluyor. E, Mary dislikes playing chess. E, playing chess'i bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Playing chess burada. Bu da e, like olduğu için bu da false oluyor. Mary likes go hiking. E, şimdi e, go hiking'i arıyoruz. Go hiking burada ya arkadaşlar. Bu dislike. E, bu da false arkadaşlar. E, o zaman diğer bir soruyla e, devam edelim. E, şimdi arkadaşlar burada e, saat sorusu e, var arkadaşlar. Saat sorusuna e, bakalım cevapları bekliyoruz.
Three o'clock tam cümle yazarsak it's three o'clock. Şöyle it's o'clock yazalım arkadaşlar. Niye? Çünkü yelkovan dakika on ikiyi gösteriyorsa, bu saatte üçü gösteriyorsa üç ne demekti? Three demekti. Zaten tam saatleri biliyoruz arkadaşlar. Ee, o yüzden çok üzerinde durmayalım bu konunun. Kolay bir konu. Ee, İngilizce yazımına bakıyoruz sadece. İkinci bir saatte de evet bekliyoruz. Ee, it's half past three cevabı gelmiş. Half past six cevabı gelmiş. It's half past three. It's quarter past six. It is half past three. Evet, bir sürü değişik cevap gelmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu saatin e, İngilizcesini e, bulmamız gerek. Bu saat nedir arkadaşlar? E, altıyı çeyrek geçiyor. Değil mi Çınar?
E, evet hocam.
E, evet. altıyı çeyrek geçtiği için çeyrek nedir? Quarter'dır. E, ilk önce dakika söylenir. It is quarter past. Past geçe demektir. Quarter çeyrek demektir. Yani çeyrek geçe. Is quarter past. Ne deriz? Neyi çeyrek geçiyor? Altıyı çeyrek geçiyor. E, altı da neydi? Six. Bakalım kimler doğru cevap vermiş. Şimdi en baştan hemen bir bakalım. Ee, bakalım. Alin doğru cevabı vermiş. Ee, Ada doğru cevabı vermiş. Bakalım. Ee, it's quarter past six arkadaşlar. Ee, o zaman cevaplarınızı düzeltebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar böyle e, karışık bir burada metin gibi bir şey yaptık sizler için.
Ee, arkadaşlar şimdi bunların karşılarına e, isimleri yazacağız. E, aslında bu da çok basit. Metinden alıp yazacağız isimleri. Hello, I am Kevin. I like playing piano. Playing piano, like demiş. Likes demiş. Demek ki Kevin şöyle. Kevin. Hello, I am Mark. I like play chess. Ee, playing chess olacaktı arkadaşlar. Ee, buna ne yazıyoruz? Mark. Peki basketbolda geriye kalan nedir? Tark'tır. Hello, I am Tark. I like playing basketball demiş. Bu da Tark oluyor. Ee, o zaman eşleştirmeyi de yaptık. Kimler yapmış eşleştirmeyi bakalım. Ee, İdil yapmış, Ela yapmış, Cemre yapmış, Ada da yapmış ve Alin de yapmış. Son olarak arkadaşlar o zaman devam edelim. Ee, şimdi burada yine Mary'nin timetable, Mary'nin ders programı. Şimdi e, pazartesi günü neyi varmış? Matematiği, müziği. Salı İngilizcesi ve beden eğitimi. Ee, arkadaşlar çarşamba günü de fen bilimleri, I C T yani bilişim teknolojileri dersi varmış. Şimdi burada boşluk doldurmamızı istiyor. Mary has on Monday, de, Monday dediğine göre math, şöyle yapalım. Math and music. Evet arkadaşlar, kimler? Ee, Cemre, e, Ada bilmiş, Ela bilmiş, e, İdil bilmiş arkadaşlar, Filiz de bilmiş. E, Mary has on Wednesday dediğine göre çarşamba günü Sciences ve I C T var. Mary has on Tuesday dediğine göre English, P E. Ee, o zaman arkadaşlar bunu da e, yapmışsınızdır diye düşünerekten e, geçelim bir diğer sorumuza derken sorularımız bitti fakat dersimiz bitmedi arkadaşlar. E, şimdi e, örnek soruları e, birazcık göz atalım örnek sorulara. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar e, demin yaptığım gibi aslında demin yaptığımın bir büyük soru hali. Mary has iki tane şey söyleyecek and dediğine göre on Monday. E, şimdi matematik çeşit olarak bakıyoruz. İki matematik, bir tane İngilizce. Math and English. Evet, diğer soru is Mary is last lesson on Tuesday. Tuesday'e bakalım. Ee, arkadaşlar burada last demiş. Ee, burada double deseydi I C T diyecekti. Ee, art olacak burası. Evet. Mary has on Monday and Friday. Yani e, Monday ve Friday'de, yani pazartesi ve Cuma'da ortak olan şeyleri bulacağız. Şimdi İngilizce, İngilizce. Ortak yazalım. E, Mary first lesson on Wednesday is, evet, bu sefer e, daha doğrusu bu sefer demeyeyim arkadaşlar, ders yazacağız yine. Evet, cevaplar gelmeye başladı. E, hemen bakalım. First lesson ilk dersi diyor. First birinci, lesson ders. Birinci ders nedir? Müziktir. On Thurs- Thursday, Mary attends after history. Ee, arkadaşlar buna cevap alalım bakalım. After history'den sonra dediği için tarihten sonra coğrafya var. Ee, evet. İdil'i, Filiz'i, Cemre'yi, Ela'yı ve Ali'ni tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım hemen devam edelim bakalım başka sorulara. Şimdi arkadaşlar bu soruyu da e, şeye yaptığımız için, kağıda hazırladığımız için bununla geçiyorum. Zaten e, birçok soru vardı. Şimdi şöyle Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Tim'e bakıyoruz. Tim burada. I lo love playing. Ee, bakalım arkadaşlar. Playing fiiliyle. Şimdi arkadaşlar hepsi playing fiiliyle. I love playing ne olabilir arkadaşlar? Love dediğine göre e, evet. Love dediğine göre cevapları bekliyoruz. Evet, Cemre'den cevap geldi. Bakalım başka cevaplar var mı? O zaman çok kişiden aynı cevap geldi. Volleyball. I don't like. Oliva'ya bakıyoruz. Oliva, I don't like ne olacak? Ee, playing volleyball. But, but dediğine göre ama. Ama neydi? Türkçe'de öğrenmiştik, zıtlıktı. Geçiş ve bağlantı ifadelerinden zıtlığı belirtiyordu. Yani tam tersini söyleyeceğiz. I enjoy demiş zaten. Ee, I enjoy tennis. Hatta playing olması gerek ama sığmadığı için arkadaşlar. Tennis and ee, bakalım arkadaşlar ne demişsiniz? Hopscotch demişsiniz. Evet, seksek. Ee, o zaman arkadaşlar ee, burada Mary e, cevabı vermiş. Tim, I dislike, şurada dislike tennis, playing tennis aslında su. We can play. Bakalım arkadaşlar. Evet, bekliyoruz.
E, şu an net gözükmüyorsa şöyle yapalım. Evet, playing volleyball. Hopscotch diyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. Metinle ilgili soru cevaplama arkadaşlar. Yağızkan Erdoğmuş is a young chess player from. Ha, şöyle yapalım arkadaşlar. Yağızkan Erdoğmuş is a young, young genç chess player from Turkey. Yağızkan Erdoğmuş kimdir? Young, şurayı alıyorsunuz arkadaşlar. Young chess player. Does Yağız get up early every morning demiş. Ee, bu tür sorularda e, ya yes ya no deniriz. Ama e, şimdi arkadaşlar hemen çözelim, anlayacaksınız. Yağızkan wakes up early every morning. Yes diyoruz. E, tabii e, cümleni tamamlamamız gerek. Nasıl tamamlıyoruz Çınar?
Ee, hocam yes I do diyebilir miyiz?
E, e, what does Yağız do after breakfast? E, arkadaşlar Yağız kahvaltıdan sonra ne yapar? He goes to. Evet, Filiz Çınar'ın yanlış yaptığı soruyu düzeltmiş. Tebrik ediyoruz. He does. Ee, when does Yağız play chess? Ee, burada bir bilgi var mı?
When diyor. When ne olabilir arkadaşlar? Ne zaman diyor. After school. Ben kısa cevap yazıyorum. School. Ee, zamanımız bayağı bir geçtiği için kısa cevap yazıyorum. Ee, why does, neden? Does Yağız go to bed early at night? Go to bed'i bulalım hemen. Good sleep demiş. Because he, bir dakika, şu cümleyi alalım. Night. Because he belly, şöyle yapalım. Good. Evet arkadaşlar, bu tür sorularda bakın. Öyle kafadan yazdığımı düşünmeyin. Şu cümleden aldım. Şu cümle arkadaşlar. Bu cümleyi almanız gerekiyor. Sleep geçtiği cümleyi, uyku geçtiği cümleyi, gece geçtiği cümleyi, ilgili cümleyi alıp hemen e, yazıyorsunuz arkadaşlar. E, burada da bir tane diyalog sorusu verilmiş. Tim asked his friends some question diyoruz. Ve <laughs> arkadaşlar Sam, Richard, bakalım. E, şimdi burada e, bizden ne istenmiş? E, bakalım, anlayalım. E, what time do you usually get up in the morning? Sam yedi buçukta kalkıyormuş. Richard ise sekizde kalkıyormuş. E, where do you have breakfast? E, at school. Sam okulda yiyormuş. Evde. Sekiz buçukta, dokuzda, dörtte. O da dörtte. Neymiş bu? What time do you return home? E, what do you do after school? Okuldan sonra tenis oynarmış, piyano çalarmış. Ve go to bed dokuzda girermiş yatağa, dokuz buçukta girermiş arkadaşlar.
Ee, şimdi burada isimler yazacağız as- aslında arkadaşlar. Wakes up at half past seven. Half past seven nedir? Sam'in yedi buçuktur yani. Sam. Evet. Doğru cevaplar geliyor. Morning but wake up eight o'clock. Şöyle Richard. Sam has breakfast. Sam breakfast'a bakalım. Breakfast. Sam at school but Richard at home diyoruz. Before he leaves for school, Richard lessons start. Ee, şurada at demiş zaten. Neye bakıyorduk? Richard'a. Nine o'clock. Arkadaşlar sığmıyor ama Richard and Sam aynı oldukları şu var. Ee, return home at the same time for at four o'clock arkadaşlar. O zaman madem benim yazım görünmüyor, anlaşılmıyor. Birlikte cevaplayalım arkadaşlar. Play plays an instrument. Nerede bakalım? Enstrümanı bulalım. Play the piano. Play tennis. Play the piano diyebiliriz. Ee, do sport after school. Ee, bir dakika arkadaşlar. Buraya play piano diyeceğiz. Sonra but sport after dediğine göre after e, tenis olacak. Hemen hızlı hızlı cevaplayalım arkadaşlar. Yorumlara bakamıyorum. E, buraya bakmaktan dolayı. E, Sam e, school start. Ha, bakalım bir tane daha var arkadaşlar. School start at nine o'clock but Richard sleeps at e, dokuz buçuktur arkadaşlar. Dokuz buçuk nasıl söylenir? E, half past nine diye söylenir arkadaşlar. At night diyorum.
Ee, arkadaşlar e, örnek sorular bu kadardı. E, o zaman dersimiz de bitti. E, dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. E, o zaman umarım e, yazılarınız çok güzel geçer. Dinleme, konuşma, yazılı çok güzel geçer arkadaşlar. Hepinize başarılar di- diliyoruz. Goodbye. See you.
Biz bize akademiyiz, zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akran öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz T C Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraber.